M.S. 383 yılında Roma İmparatorluğu ölümcül bir dönüm noktasında bulunuyordu. Lejyonlar artık yenilmez değildi, sınırlar Gotlar ve Vandalların baskısı altında çökmekteydi ve en zengin şehirlerde bir zamanlar Roma'yı büyük yapan disiplinin yerini yolsuzluk almıştı. Kamu ahlakının neredeyse tamamen çöktüğü bu çöküş ortamında, eski dünyanın başkentinin temellerini sarsan bir skandal patlak verdi. Olay bir yağma ya da istila değildi. Dehşet, Roma'nın en prestijli ailelerinden biri olan Claudius ailesinin kalbinde doğdu. Orada yaşananlar öylesine korkunçtu ki, Caligula'nın deliliklerinden Nero'nun kaprislerine kadar imparatorluk aşırılıklarını anlatmaya alışkın kronikçiler bile yazarken dehşete kapıldılar. Vatikano Kütüphanesi'nde korunan tarihçi Ammianus Marcellinus'un arşivleri, Maximinus adında bir adamın hikayesini anlatır. Senatör, patrik, toprak sahibi ve kökeni Augustus dönemine kadar uzanan soylu bir ailenin varisi. Halk gözünde örnek bir Romalı, onu tanıyanlar açısından ise sınır tanımayan bir ev içi tiranı. Maximinus yalnızca güç ve servet biriktirmedi. Yasaları çarpıtmak, en kutsal aile bağlarını bozmak ve kendi oğlunu, Roma'nın çöküşündeki en karanlık olaylardan biri olarak hatırlanacak bir kadere sürüklemek için bu güç ve serveti kullandı. İsmi anıtlardan silindi, mülkleri yok edildi, ancak belgeler ayakta kaldı ve bugün Roma'nın gizlemek istediği bu hikayeyi yeniden inşa etmemizi sağlıyor. Hazır olun, şimdi dinleyecekleriniz kurgu ya da abartı değil. Gücün sınırı olmadığında hırs ve sapkınlığın nasıl filizlenebileceğinin gerçek bir portresidir. Roma İmparatorluğu'nun en karanlık sırlarını keşfetmek istiyorsanız, kanala abone olun ve beğeni bırakın. İnanın, bundan sonra duyacaklarınız Roma hakkındaki bildiklerinizi sarsacak. Maximinus sıradan bir adam değildi. Augustus döneminden beri senatörler, konsüller ve generalleri en yüksek makamlara yerleştiren güçlü Claudius soylu ailesine aitti. Kampanya'da geniş mülkler, Palatin'de villalar ve İspanya'daki altın ve gümüş getiren madenlerin kontrolünü miras aldı. Ama Maximinus'u gerçekten farklı kılan şey serveti değil, senatonun karanlık koridorlarında hareket etme becerisiydi. Hırslı ve hesapçı olan Maximinus, 4. yüzyılda imparatorluğu parçalayan iç çekişmeleri ustalıkla kullandı. Doğu eyaletleri İmparator Theodosius'a karşı ayaklandığında, Maximinus hükümdarın yanında duran nadir senatörlerden biriydi. Bu sadakat ona ödüller getirdi, yeni görevler, onurlar ve imparatorluk törenlerinde ayrıcalıklı bir yer. Halk gözünde o, Roma disiplini örneğiydi, rakipleri için ise korkulması gereken bir adamdı. Gücü özel alana da yayılmıştı. Roma'daki domusunda, 200'den fazla köle ve serbest bırakılmış kölenin yaşadığı konağında Maximinus, küçük bir imparator gibi hükmediyordu.
Yüzyıllar sonra arkeologlar tarafından ortaya çıkarılan koridorlardaki mozaikler, egzotik av sahnelerini, sonsuz şölenleri ve uygunsuz dansları tasvir ediyordu. Bu alan sadece misafirleri etkilemek için değil, aynı zamanda bu duvarların içinde Maximinus'un iradesinin tek yasa olduğunu göstermek için tasarlanmıştı. Bu ihtişamın ortasında, oğlunun tek çocuğu olan Lucius yaşıyordu, ilk eşinden doğmuştu ve annesi doğum sırasında ölmüştü. Küçüklüğünden beri Lucius, babasının hastalıklı ilgisinin merkezindeydi. Sonraki köle tanıklıkları, onun kendi yaşıtlarıyla etkileşime girmesine asla izin verilmediğini gösteriyor. Dünyası, ailenin villası içerisindeki bahçeler, çeşmeler ve koridorlarla sınırlıydı. Maximinus onu sürekli gözetim altında tutuyor, en basit yürüyüşlerde bile kişisel muhafızlarla çevreliyordu. Ancak Maximinus'un takıntısı sadece onu korumakla sınırlı değildi. Şehir valisinin arşivlerinde bulunan mahkeme kayıtları, senatörün Lucius'a neredeyse deneysel bir eğitim rejimi uyguladığını anlatıyor. Lucius'a bir genç aristokratın erdemlerini, hitabet, askeri sanat, kamu yönetimi, öğretmek yerine, onu ev içi ve kadınsı becerilerle eğitti, nakış, dans, oda müziği ve şölen düzenleme sanatı. Küçük çocuğu eğitmek için tutulan Yunan pedagogu Aristophanes, Oirhynchus'ta bulunan papirüslerde Maximinus'un emirleri karşısındaki şaşkınlığını yazdı. Ona Roma erkeği gibi düşünmeyi ya da halka konuşmayı öğretmeme izin verilmiyor, diye yazdı, sadece evlilik için yetiştirilen bir kızın zarafetlerini geliştirmeliyim. İzolasyon ve bozulmuş eğitim kısa sürede sonuç verdi. Köleler, Lucius'un 12 yaşında kadınsı togalar giydiğini, takılar ve parfümler kullandığını, saç stillerinin ise sadece patrisyen matronlara ait olduğunu tanıklık ettiler. Maximinus, bu planın en ufak sapmasına bile tahammül etmiyordu. Oğlunun yaşıtları gibi davranma girişimleri uzun oruçlarla veya villadaki en karanlık odalara hapsedilmekle cezalandırılıyordu. Yıllar geçtikçe Lucius'un görüntüsü tanınmaz hale geldi. 16 yaşında Roma aristokrasisinden bir genç kız gibi görünüyordu. Villanın kalıntılarında bulunan freskler, onu stola ve palla ile, sınıfındaki kadınların geleneksel giysileri içinde gösteriyor. Ve dönemin doktorları, Roma Hekimler Koleji'nde korunan kayıtlara göre, Maximinus'un oğlunun fiziksel gelişimini değiştiren bitkisel tedaviler denediğinden şüpheleniyordu. Sonuç, dayatılmış bir kimlik ile babasının ezici gölgesi arasında sıkışmış kırılmış bir gençti.
Bu olayları belgeleyen kronikçiler, skandal patlamadan çok önce, trajedinin Lucius'un bedenine ve zihnine kazındığını belirtiyorlar. Ve yine de en kötüsü henüz gelmemişti. Çünkü Maximinus, oğlunun hayatını kontrol etmekle yetinmiyordu. Onunla yetişkinlik çağında yapmayı planladığı şey, Roma'nın o zamana kadar gördüğü her şeyi aşacaktı. M.S. 382 yılının sonbaharında, tüm Roma bir delilikten çıkmış gibi görünen bir duyuruyla sarsıldı. Güçlü Claudia gensinden bir senatör olan Maximinus, kendi oğlu Lucius ile evlenme niyetini açıkladı. Haber fısıltılarla değil, resmen yayıldı. Gücüne güvenen ve cezasız kalacağına inanan Maximinus, senatoya haberciler gönderdi ve kararını açıkça ilan ettiği ziyafetler düzenledi. Sozomenos ve Philostorgios gibi tarihçiler, genel şaşkınlığı kaydettiler, imparatorluk tarihinde daha önce böyle bir şey görülmemişti. Patrici aileleri bölündü. Bazıları, Claudialarla ticari bağlarını kaybetme korkusuyla sessiz kaldı. Diğerleri ise, sadece Roma ahlakına değil, aynı zamanda İmparator Theodosius'un sarayında güç kazanan yeni Hristiyan inancına da hakaret olarak gördükleri bu durum karşısında ilişkilerini derhal kopardı. Hazırlıklar hem görkemli hem de uğursuzdu. Maximinus, Lucius için Konstantinopolis'ten getirilen mor ipekten ve Dakya'dan altın ipliklerle işlenmiş bir gelinlik diktirdi. Bu kıyafet, bir lejyonun bir yıllık masrafı kadar değerliydi. Ziyafet 3 gün sürecek, müzisyenler, akrobatlar ve gladyatörlerle dolacaktı, hepsi ailesinin Hispanik madenlerinden gelen altınla finanse edilmişti. Ama ihtişam gerçeği gizleyemiyordu. Villanın köleleri, ifadeleri adliye arşivlerde korunmuştu, düğünden önceki günlerde Lucius'un ruh halini şöyle tarif ettiler: kontrol edilemeyen ağlama krizleri, sessizlik nöbetleri ve evlilik kelimesi duyulduğunda panik ataklar. Bazıları, onun geceleri hep aynı cümleyi tekrarladığını söylüyordu, ben onun söylediği kişi değilim. Tören günü, villa senatörlerle, siyasi müşterilerle ve daveti reddetmekten korkan memurlarla doldu. Hiç kimse Maximinus'la ilişkilendirilmek istemiyordu ama öfkesini daha da az istiyorlardı. Hristiyan rahipler ayini yönetmeyi reddetti, bu yüzden senatör hala Roma'da hoş görülen doğulu bir tarikat olan Mitra rahibine başvurdu. Onun adı Gaius Valerius Maximus'tu ve katılımı yüzünden daha sonra Galya'ya sürgün edildi. Lucius, beyaz bir stola ve gelin duvağıyla, yüzü makyajlı, elleri kadın yüzükleriyle süslenmiş olarak davetlilerin karşısına çıktı. Tanıklar, onun bir insandan çok hayalete benzediğini söylediler.
Tören sırasında nöbetler geçirdi ve katatonik bir sessizliğe gömüldü ama Maximinus onu devam etmeye zorladı ve davetlilere karısının sadece duygulardan bunaldığını söyledi. Kayıtlara göre, evliliğin tamamlanması dikkatle seçilmiş tanıkların huzurunda gerçekleşti, İğrenç bir uygulama ki Maximinus bunu Roma hukukunun arkaik yorumlarına dayanarak meşrulaştırıyordu. O gece, senatörlük tarihinin en karanlık sayfalarından biri mühürlendi. Sonuçlar derhal ortaya çıktı. Birkaç etkili aile Claudialarla bağlarını kopardı ve bu iğrençlik hakkındaki söylentiler doğrudan imparatorluk sarayına ulaştı. İmparator Theodosius, muhafazakar senatörlerin ve Hristiyan danışmanların baskısıyla resmi bir soruşturma emri verdi. Ama yargı mekanizması harekete geçmeden önce bile Roma toplumu tepki göstermişti. O dönemin kronikleri, forumda çıkan isyanları aktarır, öfkeli vatandaşlar adalet talep ediyor ve mahkemeler harekete geçmezse Maximinus'u linç etmekle tehdit ediyorlardı. Praetorian muhafızları, halkın saldırısını önlemek için Domus Claudia'nın etrafında güvenlik kordonu oluşturmak zorunda kaldı. Maximinus'un mutlak gücün bir gösterisi olarak tasarladığı şey, aslında ölüm fermanı oldu. Senato, halk ve hatta imparator ona karşıydı. Ve en rahatsız edici olanı, susturulmuş kurban Lucius, yakında onu yok eden adama karşı tanıklık etmeye zorlanacaktı. Mise 383 yılının baharında skandal, artık kontrol edilemeyecek boyutlara ulaşmıştı. Hem geleneksel senatörlerin hem de Hristiyan piskoposların baskısıyla İmparator Theodosius, Maximinus ve Domus Claudia'daki olaylar hakkında resmi bir soruşturma açılmasını emretti. Görevlendirilen kişi, dönemin en dürüst adamlarından biri olan Praetorian Prefekti Flavius Abundantius'tu. Görevi kolay değildi, Maximinus devasa bir servet toplamıştı ve bunu sessizlik satın almak için kullanmayı biliyordu. Aslında çağrılan ilk tanıklar Roma sokaklarında ölü bulundu, üzerlerinde işkence izleri vardı. Bu açık bir mesajdı, senatöre karşı konuşmak ölüm demekti. Yine de bu mirası sorgulayabilecek olanlar ortadan kayboldu, sahte suçlamalar, sürgünler ve gizli infazlar. En unutulmaz vakalardan biri, büyücülükte suçlanarak idam edilen Nero'nun halası Domitia Lepida'ydı. Sadece birkaç yıl içinde Agrippina, sürgünden imparatorluğun en güçlü figürü haline geldi. Senato ondan korkuyor, saray mensupları ona dalkavukluk ediyor, Claudius ise giderek ona daha fazla bağımlı hale geliyordu. Ama Agrippina'nın başarısı kaçınılmaz bir tehdidi de beraberinde getirdi. Claudius, kontrolü ne kadar kaybettiğini fark etmeye başlamıştı. Sarayın koridorlarında onun için ölümcül olacak şeyi fısıldamaya başlamıştı, mirası Britannicus'a geri verme düşüncesini.
İmparatoriçe oyunu mükemmel oynamıştı. Claudius'u baştan çıkardı, yasayı değiştirdi ve oğluna tahtı garanti etti. Ama Roma'da iktidar asla sonsuz değildi. Claudius şüpheye düşmeye başlamıştı ve Agrippina biliyordu ki, sarayda şüphelerin tek bir sonucu vardı: zehir. Agrippina'nın planı kusursuz görünüyordu. Nero artık resmi varis, Claudius'un kızı Octavia onun nişanlısı, Britannicus ise gölgede kalmıştı. Ama imparatorun gözleri açılmaya başlamıştı. Aylar geçtikçe Claudius biraz bağımsızlık kazanıyor ve özel konuşmalarında şüphelerini dile getiriyordu. Kronikçilere göre şöyle bile demişti: "Tanrılar beni affetsin ama varisi seçerken hata yapmış olabilirim. Britannicus benim gerçek oğlumdur ve o hükmetmelidir." Agrippina için bu sözler bir ölüm fermanıydı. Eğer Claudius harekete geçerse, sadece gücünü kaybetmekle kalmayacak, zirveye giden yolda ortadan kaldırdığı kişilerin intikamının da kurbanı olacaktı. Agrippina, Roma'nın en korkunç zehirleyicisi Locusta'ya başvurdu. Galyalı olan Locusta, iz bırakmadan öldürme sanatını mükemmelleştirmişti. Birlikte titiz bir plan hazırladılar. Ölüm şapkası olarak bilinen Amanita phalloides mantarından bir zehir seçildi. Etkilerini tespit etmek neredeyse imkansızdı, doğal bir hastalığı taklit ediyor ve birkaç saat içinde ölümle sonuçlanıyordu. Sorun, imparatorun kişisel tadıcısını kandırmaktı. Bunun için Agrippina sadık kölelerinden oluşan ağını kullandı. Zehir herhangi bir yemeğe değil, Claudius'un en sevdiği yemeğe, soslu mantarlara karıştırılmalıydı, böylece imparator onları mutlaka yemek isterdi. Ekim, MS 54. Claudius sarayda ailesiyle birlikte samimi bir ziyafet verdi. Akşam sorunsuz geçti, şarap, gergin kahkahalar, politik sohbetler. Mantar tabağı özel bir özenle sunuldu. Kimse bu tabağın imparatora ölüm getireceğini bilmiyordu. Claudius onları iştahla yedi, mutfakla sofra arasında neler olduğunu bilmeden. İlk başta hiçbir şey olmadı. Ama bir saat sonra kabus başladı, baş dönmesi, karın ağrısı, şiddetli kusma. İmparatorluk hekimleri acilen yardım etmeye çalıştılar, bunun hazımsızlık olduğunu düşündüler. Bu sırada Agrippina rolünü kusursuz oynadı, endişeli, sevecen göründü, kocasının sağlığı için kaygılandı ama sessizce sonucu bekledi. Çile bütün gece sürdü. Claudius'u nöbetler ve sayıklamalar sardı. 13 Ekim sabahı bilincini kaybetti. Agrippina hemen durumu kontrol altına aldı.
Odaları kilitledi, sadece doktorları ve güvenilir köleleri içeri aldı ve en etkili askeri komutanlara mesaj gönderdi. Claudius'un ölümünden sonra Roma tereddüt etmeden Nero'yu imparator olarak tanımalıydı. Öğleye doğru imparator resmen ölü ilan edildi, yaşlılıktan kaynaklanan doğal nedenlerle olduğu söylendi. Saray bu açıklamayı sorgulamadan kabul etti, en azından alenen. Aynı gün, henüz 17 yaşındaki Nero, Roma İmparatoru ilan edildi. Agrippina onu Claudius'un isteği olarak tanıttı, meşru varis olduğunu iddia etti. Ama sarayda herkes bu kusursuz geçişin ardında daha fazlası olduğunu biliyordu. Zehir söylentisi dizginlenemez bir fısıltı gibi yayıldı, kimse ona karşı çıkmaya cesaret edemedi. Agrippina imkansızı başarmıştı, sadece birkaç saat içinde kocasının cinayetini oğlunun taç giyme törenine dönüştürdü. Roma'nın yeni bir imparatoru vardı ama gerçek güç hala onun ellerindeydi.